Alenen posta koydu bana. Neymiş? Kendi göbeğini kendi kesermiş beyefendi.
Çok şımarttın Ferhat'ı. Sen hiç ona kızma.
Ben ona, ben ona paye verdim. Ben ona veliahtsın dedim. Başımın tacısın dedim. Varım yoğum senin dedim. Ben bunları hak etmiyorum İdil.
Her zamanki Ferhat gerginliği bence. Bu adam ne zaman adam akıllı bir laf etti ki? Fazla takılıyorsun. Namık. Bak bu gece evleniyoruz. Farkında mısın? Sen Ferhat diyorsun, başka bir şey demiyorsun. Biraz da bizimle ilgilensen. Bak düğünle ilgili daha yapacak bir sürü şey var.
Nedir?
Mesela oturma düzeninin üstünden geçmemiz gerek.
Bunlarla beni uğraştırmasan İdil.
Girebilirsin Yeter'cim.
Sen çık. Namık'la yalnız konuşacağım.
Çıkmazsam.
İdil.
Akşam karın olacak birinin önünde konuşamıyor musun Namık?
Lütfen.
Tamam. Fazla sürmez nasılsa.
İdil'e evle ilgili bir cevap verdin mi?
Verdim.
Keşke yanındayken söyleseydin. Biraz üzülürdü ama bu evde kimin düzeninin makbul olduğunu da öğrenmiş olurdu.
Ben çok düşündüm yeter. İdil haklı. Sizin taşınmanız daha uygun.
Anlamadım. Biz mi gidiyoruz? Gülsüm'le ben mi fazla geldik bu koskoca eve?
Mesele o değil.
Neymiş mesele?
İdil'le sürekli gerginsiniz, o da haklı.
Bu mu adaletin? Karın olacak şırfıntı istedi diye oğlunun anasını mı kapının önüne koyacaksın?
Lafına dikkat et.
Bugüne kadar başıma ne geldiyse lafıma dikkat etmekten geldi. Sustuğum için geldi. Yetti be!
Ben de her gün hırgürden sıkıldım yeter. Al kızını taşın, senin de kafan rahat eder. En kolayı bu. En doğrusu bu, kabul et bunu. Ama yapamam dersen seni anlayışla karşılarım. Bu ev senin. O zaman biz gideriz.
Çok sağ ol Namık. Çok düşüncelisin. Yüreğime su serptin.